Piksel sanatı nedir? Nostaljik piksel sanatı son on yılda bir dalga halinde büyüyor. Bununla birlikte piksel sanatı söz konusu olduğunda içerik üreticileri artık genel olarak beğenilen piksel sanatı örneklerini üretiyor. Bu heyecan verici sanatı keşfetmek için günümüzde yapılan oyunlar ve diğer piksel sanat eserlerinin size ilham vereceğini unutmayın.
You see me sleepwalk down the corridor of your same pocket every night.
Piksel sanatının oyunlar ile güçlü bağlantıları olduğu göz önüne alındığında henüz sanat olarak benimsenmemiş olduğunu görüyoruz. Günümüzde piksel sanatı ile yapılan piksel oyunlarında ipleri büyük başarı yakalamış oyunlar olan Minecraft ve Roblox çekiyor diyebiliriz. Elbette piksel sanatı öncelikle oyunlardan kaynaklanıyor. Son dönemlerde popülerliği artan nostaljik piksel oyunları ve çalışmaları için kullanılan piksel sanatının temel bilgilerine hep birlikte bakalım. Piksel sanatı son birkaç yılda gerçekten başka sanat biçimleriyle harmanlandı. Piksel çalışmalarını oyunlarda, video kliplerinde, kıyafetlerde ve pop kültüründe sıkça görür olduk. Artık çok popüler oldu çünkü bu oyunlarda büyüyen birçok insan şimdi çeşitli şeyler yaratıyor. Bugün çoğu insan piksel sanatını bir ifade aracı olarak da görmeye başladı. Piksel sanatı istenen kontrolü sunarken vizyonları etkili bir şekilde yakalamak için insanlara yaratıcılık konusunda oldukça yardım ediyor. Piksel sanatını öğrenmek için yapacağınız ilk şey piksel sanatı tekniklerinde ustalaşmaktır. Piksel sanatın temel kısıtlamaları çözünürlük ve paletteki sınırlamalardır. Bu sanatı oyunlarda ve projelerinizde kullanmak için gerçekten daha düzenli bir şekilde çalışmalısınız. Sınırlı blok alanı ve renkler bir şekli tamamlamaya yetmeyebilir. O yüzden bu şeklin anlaşılmasını öncelikle sağlamanız gerekiyor. Piksel ortamının ana kısıtlamaları aynı zamanda en büyük gücüdür. Çok fazla ayrıntı ekleyemez ve kendinizi kaybedemezsiniz. Çünkü yeterli alanı yoktur. Kompozisyon gibi önemli parçalara odaklanmak için kendinize daha fazla zaman bırakmanız sizi özgürleştirecektir. Piksel sanatı resimlere sanatsal ifade katar. Bu yüzden foto gerçekçiliğin eksikliğini tamamlamış olur. Piksel sanatı alanında ilk adımları atmak isteyen sanatçılar için iyi haber şudur ki piksel sanatının avantajı çok kolay erişilebilir ve her bütçeye uygun bir ortam sağlamasıdır.
Ayrıca bu sanat hemen hemen her grafik yazılımı kullanılarak oluşturulabilir. Slynyrd'ın YouTube kanalındaki Pixel Cast'larda dahil olmak üzere kolayca erişilebilen çevrim içi kaynaklar sürecin aydınlatılmasına yardımcı olabilir. Piksel sanatında ustalaşmak zor olabilirken yeni başlayan için bu videolar piksel sanatının başlangıcını yapmaya fayda sağlayacaktır. Düşük veri maliyetleri ve küçük dosya boyutları sayesinde piksel sanatının çevrim içi paylaşılması da oldukça kolaydır. Bu yüzden düşük özellikli parametreler onu en pratik dijital ortamlardan biri yapıyor. Piksel sanatı ve tekniği ile çok hızlı grafikler oluşturabilirsiniz.
I think it's time we blow this scene. Get everybody in the stuff together.
Piksel birimlerinin tek düzeliği, öğeleri kolayca tekrar kullanmanızı ve mükemmel etkiyi tekrar etmenize olanak da sağlayacaktır. Gerçek bir piksel programı satın almak istiyorsanız sadece kırk dolar civarında para harcamanız yeterli olur. Ancak Photoshop bile piksel sanat için kullanılabilir. Son olarak bilmeniz gereken şey ise piksel topluluklarına katılmanız gerektiğidir. Piksel sanat topluluğunun büyümesi öğrenebilecek çok sayıda yaratıcı kaynak olduğu anlamına geliyor. iki bin on yılında piksel sanatına kişisel bir sanat olarak başlayan Matej'in Retronator bloğunu inceleyebilirsiniz. Bugün piksel sanat sahnesinde neler olup bittiğini görmek isteyenlerin baktığı bloğun otuz bin okuyucuyu çektiğini tahmin ediliyor. Ve bu yüz bin takipçisi ve daha fazlaya sahip bazı bireysel piksel sanatçılarına kıyasla hala küçük. Bu sanatın artan popülaritesi geçmişte bazen oyunlarla bağlantılı olan ortamların oluşturulmasında oldukça büyük fayda sağlamıştır. Bugünlerde oyunlarla ilgili olmayanlar bile sanat yapmak için piksel sanatını kullanan pek çok yetenekli sanatçı ile piksel sanatının başını döndürüyor gibi görünüyor. Piksel sanat için bulunduğumuz zamanın heyecan verici bir zaman olduğu kabul ediliyor. Her gün daha fazla sanatçı piksel sanatının sınırlarını zorlamaya devam ediyor ve devam edecek gibi görünüyor. Bir yaratıcı videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki yaratıcı videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.